Evet kıymetli dostlar, gönüldaşlarımız, şu anda bugün Öğretmenler Günü haftası münasebetiyle Kur'an kurslarımızda görev yapan hocalarımızla beraberiz. Yemeğimizi yedik, Allah razı olsun ikram sahibi kardeşimizden. İnşallah bu yıl için de şu anda 20 tane, 27 tane görev yapan 4 altımızda ve Kur'an kurslarımızda hocalarımız var. Onlardan bir tanesini de inşallah umreyle ödüllendireceğiz. İlk Bismillah deyip arkadaşlar herkese dağıtacağız. Ondan sonra açacağız. Tamam mı inşallah? Bismillah deyip Habi hocamdan başlıyoruz. Bismillah hocam. Bir tane alıyoruz hocam. Açmıyoruz arkadaşlar. Evet. Bismillah. Açmıyoruz.
Hocam.
Halit hocam. Evet hocam. Nasip kime çıkacak bakalım. Evet, Bimder Derneği hep farkındalıkları meydana getiriyor. İnşallah hayırlı olur. Al bakalım hocam. Hüseyin hocam, siz Kur'an kursu hocasınız. He? Öyle mi? Buyurun. Hocam. Aman Hüseyin hocam, aman çek hocam. Aman çek hocam. Ha sen ben çıksa da diyorum başkasına mı vereceğim diyor. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Hayır hocam bir sene çıkmaz. Ondan sonra sen eşi de götüreceksin. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam duydunuz mu? 5 çocuğunu da götürecekmiş.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çok kendime korktum. Yerinden çekti. Bakmayın. Bakmayın. Amel defterleriniz açılacak sonra. Evet, Hüseyin hocam buyurun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Açabilirsiniz arkadaşlar. Umre yazan. Allah Allah. İnanır mısınız? Biraz önce geldiği dakikadan beri hep gözlerim buradayım. Dağıtırken de dedim ki herhalde büyük ihtimal buna çıkacak dedim. Allah hayırlı mübarek etsin. İşte arkadaşlar biz farkındalığımız bu bizim için kim ne olursa olsun. Nasip Sarıoğlan'a gitti. Hayırlı mübarek olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun inşallah. Evet hemen fotoğraf çektiriyoruz hocam.